Hud suresi 114. ayeti açalım da onunla beraber anlamaya çalışalım. 11. sure. 11. sure 114. ayet. 233. sayfa. Diyor ki burada Allahü Teala ve akimus salate tarafeyin nehar. Günün iki ucunda namazı tam kıl. Günün iki bölümünde diyelim gün. Gün dediğimiz güneşin doğuşuyla batışı arasındaki süredir. Burada çeşitli bölümler var. Günün iki bölümünde namazı tam kıl. Bu da zaten diğer ayetlerde baktığımız zaman öğle ve ikindidir. وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ gecenin gündüze yakın 3 zaman, en az 3 zamanda namazını kıl. O da akşam, yatsı ve sabah namazı. Dolayısıyla bu ayet 5 vakit namazı farz kılıyor bize. Tamam. Peki niye böyle yapıyor? İnnel hasenati yuzhibnes seyyiat. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Şimdi hepimizin üzerinde bir gömleğimiz var. Biz bu gömlekleri sık sık değiştiririz. Herhangi birimiz gömleği bir ay değiştirmeden giyerek yanımıza gelmiş olsa ne olur? Kokar. Başka? Yakasında neler görürsünüz? Kirler. Ve bazen de böyle mühür gibi sağında solunda buralarında da görürsünüz kirler. İşlenen günahlar insanı öylece kirletir. Yani nasıl o gömleğiniz kirleniyorsa işlediğiniz günahlar kalbinizi de o şekilde kirletir. Bakışınızı değiştirir. Tavırlarınızı değiştirir. İnnel hasenat yuzhibnes seyyiat. Günde 5 vakit namaz kılmak hasenattan oluyor mu? İyi davranış değil mi? Ne yapmış oluyor? Kötülükleri gideriyor. Yani şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifleri var. İki namaz arasındaki kötülükler için nedir diyor? Mağfirettir diyor. İşte ayetten çıkıyor değil mi? İşte öyle sabah namazını kıldınız, öğlene kadar takım hatalar yaptıysanız öğlen namazını kılınca ondan temizlenmiş oluyorsunuz. Bir hadis-i şerif daha vardır. Hani bir insanın evinin önünden bir ırmak aksa, günde 5 kere orada yıkansa, onda herhangi bir kir kalır mı diyor.
Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadis-i şerif daha var. İşlenen günah insanın kalbine damlayan bir kara leke gibi olur. Damlar, damlar, damlar nihayet dolar. Artık bir, affedersiniz, pislik torbası haline dönüşür. İşte bu, yani Allah onların kalbini mühürlemiştir. Yani şimdi bizim uzun süre çıkarmadığımız gömleğin yakasında kir oluşması, bu yakayı Allah mı kirletti, biz mi kirlettik? Biz kirlettik. Ama Allahü Teala bu yakaya kirlenme özelliğini vermeseydi kirlenmezdi, değil mi? Dolayısıyla kuralı koyan Allah olması sebebiyle Allah'ın koyduğu kuraldan dolayı kirlendiği için Allah kirletti de denebilir. Yani o işi yapan değil ama o kuralı koyan manasına. O kuralı koyan manasına öyle. Yani mesela şimdi işte bu şey vücudumuza bir terleme özelliği veriyor. Bu terlenen şeyler yağıyla birlikte yakaya yapışıyor. İşte şeylere uçuşma özelliği veriyor. Toza toprağa onlar gelip buraya yapışıyor. Onun koyduğu kurallar sebebiyle yaka kirleniyor. Yine Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kurallar sebebiyle işlediğimiz günah ne yapıyor? Bizim manevi kişiliğimizi kirletiyor. İşte kalpte yeni bir yapı oluşuyor. Kirli bir kap haline geliyor. Mesela şimdi şurada bir gün şeyden geliyoruz. Hacdan geliyoruz. Bağdat'ı geçtik. Bir yerde karayoluyla geliyoruz. Böyle bir konak yerinde durduk. Öyle de canımız çay istiyor. Baktık birisi de çay yapmış. Bir yanaştık. Bardakları pis suyun içerisine daldırıp çıkarıyor. Hiçbirimiz içmedik. O kadar canımız çay <laughs> istemesine rağmen çay içmedik orada. Niye içmedik? O pislikten dolayı değil mi? Şimdi bu şeyler, <clears throat> işlenen bütün yanlışlar, bütün günahlar insanın vücudunda pislik meydana getirir. Onun için Allahü Teala bize sürekli korunun diye emir verir değil mi? Korunun. Neden korunacaksınız? Kirden, günahtan, her şeyden korunacaksınız. Çünkü bu vücudu korumak lazım.
Şimdi yazın giydiğiniz elbiseyi hiçbiriniz giymiyorsunuz. Niye? Korunmak için. Yazın da şimdiki elbiseyi giymiyorsunuz gene korunmak için. Çünkü vücut yazın başka şekilde korunur, kışın başka şekilde korunur. İşte günahlara karşı korunmazsak, günahlar bizim kalbimizde zamanla bir pas meydana getirir. Bunda bir ayeti var. O da Mutaffifun suresinde. 587. sayfa. Kaçıncı ayet ya bu? O kadar küçük ki şey, ayet numarası tamam 14 gösteriyor. 14. 14 değil mi? Evet, tamam. Şimdi burada hatta ondan sonra ellezine hatta veylün yevmeydin lil mukezzibin diyor Allahü Teala. Bugün yalan söyleyip duranlara yazıklar olsun. Şimdi siz çevrenizden çok iyi bilirsiniz. Yalan söyleyenlerde yeni bir yapı oluşmaz mı? Ya bir insan tavırlarından yalancı olduğunu anlarsınız. Gerçi bazıları çok güzel kamufle etmesini bilir kendilerini de. Ama yeni bir yapı oluşur onda. اَلَّذ۪ينَ يُكَذِّبُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ. Onlar o hesap gününü yalanlayanlardır. Yani hesap günü karşısında yalan söyleyenlerdir. Hesap günü yok diyorlar. Şimdi yalan söylüyorlar. Geçen hafta ne yapmıştık? Bütün kafirler yalancıdır demiştik değil mi? İşte bu ayette onu söylüyor. Veylün yevmeydin lil mükezzibin. O gün yalancıların vay haline. اَلَّذ۪ينَ يُكَذِّبُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ. Bunlar hesap günü karşısında yalan söylerler. Hesap gününü yalanlarlar değil. Niye yalanlarlar değil? Yalan söylerler. Şimdi anlayacağız. Ve mâ yukezzibu bihi illa kullu mu'tedin esîm. Çünkü o hesap günü karşısında yalan söyleyen saldırgan ve günahkardan başkası değildir. Bütün saldırgan ve günahkarlar yalan söylerler. Hani kırdığı bini geçmiştir, hesabını vermemek için inkar eder. Kella, hayır. Bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Aslında bunların yaptıkları kalpleri üzerine bir pas oluşturmuştur. Kalpleri üzerine bir pas oluşturmuş. Tenekenin paslanması gibi. Yani o yalancılıkları vücuduna yeni bir yapı oluşturmuş.
Atladım ben ya. İzâ tutla aleyhi âyâtuna kâlu İzâ tutla aleyhi âyâtuna kâle esâdîrul evvelîn. Ayetlerimiz okunduğu zaman ona ya eskilerin masalları kardeşim, geç onları geç der. Aslında öyle olmadığını gayet iyi bilir. Kella, hayır. Hayır. O da biliyor ki bu böyle değil. Bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Aslında yaptıkları yanlışlar kalpleri üzerinde pas oluşturmuştur. Böylece inkar ederek kurtulacağını zannediyor. Yani herkes bilir ki bir hesap günü olmak zorunda. Onun için dikkat edin, en inançsızı bile kendisine bir yanlış yapılsa gün gelecek sana bunun hesabını soracağım der. Hangi gün? Farkına varmadan onu ikrar eder. İşte yaptığı üzerinde pas oluşturuyor. İyilikler kötülükleri gideriyor. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin iki tane de hadisi var. Demek ki insanların işlemiş oldukları günahlar kalpleri içerisinde onları kirletiyor, ona yeni bir yapı kazandırıyor. Yani öyle kirlenmiş bir kap ki işte o şeyden Bağdat'tan gelirken o çaycıda gördüğümüz gibi biz bundan çay içemeyiz. Peki aynı kabı birisi gelse yıkasa, bardakta bir problem mi yok? Bardak aynı bardak. Güzel bir şekilde yıkar. Orada suyunu da temizlemiş güzel bir çay yapsa aynı yerden çay içmez miyiz? Büyük bir zevkle. İşte bu insanlar da tevbe etseler, kalp aynı kalp. Yani beş vakit namazı kılanın kalbiyle Firavun'un kalbi arasında bir fark yok ki. Allah ona farklı kalp, ona farklı kalp vermiş değil ki. O da tevbekar olsa, yani kabını temizlese, işte tevbe odur. Kabını temizlese, ondan sonra her türlü ibadete, yani herkes gibi o da olur. Peki ne zamana kadar biz kablarımızı temizleyebiliriz? Son kullanma tarihine kadar değil mi? İnsanın son kullanma tarihi ne zaman? Ölüm. İşte ölümden bir dakika önce de, bir saniye önce de tevbe edebilir insanlar.